Hiç bozma. Çok güzel olacak. Hiç bozma. Yürü yürü yürü. Tamam. Tamam. Topla. İkinci dubaya kadar git. Tamam. Şimdi hadi biraz burnunu fazla çıkart, tamam mı? Bir kere de çıkamayalım. Oldu ki böyle aynen dubayı geçti. Arabanın burnu çok çıktı. Biraz daha çık. Tamam. Kır sağa bakalım. Yavaş yavaş git. Araba dubalara yakın olacak çünkü. Biraz daha. Dur şimdi. Değil mi? Bak kurtaramayacak. Ne yapacağım? İki seçeneğim var. Ya düz geri gideceğim ya da tam solla. İkisi de olabilir, tamam mı? Hangisini seçersen. Tamam. 2T yaptım. Vitesi geri al. Gel şöyle bir. Yarım metre gel gel. Biraz daha gel. Tamam. Kır sağa şimdi. Yarım kalan harekete devam. Çıkarken sınırsız hakkımız olduğu için aç gücü çok az. Kapat böyle. Çok az aç. Kapat. Çok az aç. Çok güzel. Sağ aynana da bak. Çok güzel. Burada kurtarıyor. Hiç bozma. Çok az aç yine. Kapat. Düzelt tekeri. Hadi git 3'e bir tane daha yap. Sana bir şans daha ver.